Malumunuz dün 31 Mart itibariyle Deniz'deki yerel seçimleri tamamladık. yerel seçimler sonucunda devletçi gösteren halkımıza teşekkür ediyoruz. Kazanan Denizli olacak, kazanan halkımız olacak diyoruz. Ama düz sevincimizin yanında biz de acı yaşadık. Tavas başkan yardımcımız Sayın Mehmet Palas dünkü akşamki balkon çekmesi sonucu hastaneye kaldırıldı. Ve biraz önce vefat bir haberini aldık. Ailesine Artımıza diyorum. diliyorum. Mekanı cennet olsun diyorum. Malumunuz devir teslim töreni yapılana kadar bazı tedbirler de almamız gerekiyor. Bu tedbirler adına Sayın Başkanımız bir açıklamada bulunacak. Buyurun Sayın Başkanım. Evet arkadaşlar ayağınıza sağlık. Hepiniz hoş geldiniz. Malum dünkü süreçten sonra her ne kadar resmen olmasa da gayri resmen olarak Denizli Büyükşehir Belediye Başkanıyız. Biz Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin 30 Mart tarihi itibariyle maliyeden gelen parasını biliyoruz. 10 Nisan itibariyle İller Bankası'na gelecek bir ödemesi var. Malum bu ödemelerin Denizli'nin gerek ayın 15'inde ödenecek maaşları dikkate alındığında gerekse seçim süreci değerlendirildiğinde seçim harcamaları noktasında yapılan harcamaların bugüne kadar yapılan harcamalarla ilgili bizim gördüğümüz, bildiğimiz, düşündüğümüz sıkıntıların hepsini derlediğimiz, topladığımızda gerek DESKİ'de gerek belediye ait diğer kuruluşlarda birçok ödemenin bu kısa yapılacağını düşünmekteyiz. Buradan tüm persone, tüm bunun altına imza atacaklara sesleniyorum. Bugünden itibaren yapacağınız her türlü ödeme, atacağınız her türlü imzanın sorumluluğu size aittir. Geçmişle ilgili hesaplar konusunda zaten gereğini yapacağız. Bugünden sonra alacak olanlara da sesleniyorum. Denizli Belediyesi'nden kimin alacağı varsa artık Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bütün alacaklar bizi bekleyecek. Bugünden sonra gerekli, gereksiz yapılacak her türlü harcamanın hesabını altına imza atanlar verecektir. Bunun da bilinmesini istiyoruz. Bizim aldığımız duyumlara göre de gerek belediyenin içerisinden gerekse belediyeden bize ulaşanlara göre de belediyenin evrakların dışarıya çıkarıldığı söylenmektedir. Bunlarla ilgili kamera kayıtları, çekimlerimiz arkadaşlarımız tarafından devam etmektedir. Bunların da takipçisi olacağız. Bugünden itibaren yaşanacak veya yaşanmış bütün konularla ilgili, bütün olaylarla ilgili bilgisi olup da içeriden, dışarıdan bizimle bilgilerini paylaşmak isteyen her kim varsa DM yoluyla direkt sosyal medya üzerinden özel hesaplarımdan bana ulaşabilirler. Bugünden sonra Denizli Belediyesi'nin bir kuruşunu dahi kimseye yedirmeyeceğiz. Yeyen bu konuda hesaplar incelendikten sonra ortaya çıkan ne varsa da sonuna kadar takip edeceğiz. Buradan bir kez daha yeniliyorum. Bugünden itibaren yapılacak her türlü ödemenin atına altına imza atılacak her türlü evrağın hesabını gittiği yere kadar soracağımı da herkesin bilmesi istiyorum. Burada çalışan tüm personeli uyarıyorum. Bugünden sonra atacağınız imzaların sorumluluğu hem şahsınız olacaktır hem cezai anlamda hem hukuki anlamda takibini yapacağımızı da bilmenizi istiyorum. Özellikle seçim harcamalarının tamamının belediye bütçesiyle finanse edildiğini bizler biliyoruz. Bu finansmanın takipçisiyiz. Bu oyuna alet olmasınlar. İftar adı altında yapılan seçim şovlarını, belediye personelleri araçlarıyla yapılan yardımları, bütün bu yardımlarla beraber dağıtılanların hepsi kayıtlarımızda var. Altını kalın harflerle çizerek bir kez daha yeniliyorum. Kim bugünden sonra bir ödeme yapar, yapılacak ödemenin altına imza atarsa sorumluluğu ona ait olacağını bilinmesini istiyorum. Bütün ödemeler biz gelinceye kadar bekleyecek. Göreve geldiğimiz gün hakla batılı ayıracağız. Haklıyla haksızı ayıracağız. Ama şunun da sözünü veriyoruz. Hakkıyla belediyeden kimin alacağı varsa kalmayacak. Ama hakkı olmadan kim belediyeden bir kuruş aldıysa da o hakkını geri ödüp O belediyeye ait onu geri ödeyinceye kadar da yeni düvelde de peşine gideceğimi de herkesin bilmesini istiyorum. Onun için buradan bu uyarıyı, bu açıklamayı yapmaya ihtiyacı hissettik. Herkes ayağını denk alsın arkadaşlar.